Herkese merhaba arkadaşlar. Son aslında tek attığım DGS videosuna bahsettiğim gibi isterseniz kaynak önerisi yapabileceğimi söylemiştim. Bunun haricinde aslında benim programım da var. Tam olarak o turlama tekniğini vesaire anlatacağım. Ama bu videoyu sadece kaynağa ayırıyorum. Eğer turlama tekniğini ve programı da isterseniz yine yorumlarda belirtin. Zaten ben bunu bir seri yapacağımı söylemiştim. Elimden geldiği kadar da size tecrübelerim ve o süreçte neler yaşadığımı anlatmaya da çalışırım. Şimdi hemen sizi sıkmadan geçiyorum. Türkçe, matematik ve sözel sayısal mantık olarak. Gerçi sözel sayısal mantığı içinde de anlatabilirim Türkçe ve matematiğin. Öncelikle bu video birazcık uzun olabilir ama elimden geldiği kadar size bu süreci anlatacağım ve neler yaptığımı söyleyeceğim. Maalesef ben de uzun olmasını istemezdim ama gerçekten çok kaynak var. Tek tek size göstererek anlatacağım. Bunlar sizi doğru yola ve hedefe götürecek şeyler. Elinize bir kağıt kalem alın, not tutun ve başlayın. Hemen başlıyoruz. Türkçeden başlıyoruz öncelikle. Şimdi Türkçe'de paragraf uzun olduğu için öncelikle sözcükte anlam ve cümlede anlamdan başlamak istiyorum. Bunlar da benim ilk yaptıklarım. Akademiye gittim. Belki azıcık araştıranlar bilir. Tasarı Akademi'ye gittim. Onların verdikleri kaynaklarda, testlerde sözcükte anlam ve cümlede anlam. Onun haricinde benim yaptığım, yani akademi haricinde yaptığım çapı çözmek, çapın sözcükte ve cümlede anlamını çözmek. Bu birinci kitabı Muhteşem Üçlü, üçüncüsü de paragraf, onu da göstereceğim size. Ayrıca arkadaşlar kesinlikle soruların altını çizmiyoruz. Böyle bir alışkanlığınız varsa da bırakın. Yani sadece işaretlemeye çalışın. Uzun süreçte, uzun vadede emin olun bir denemede bu altını çizmek sizin çok çok zamanınızı yiyor. Bu çok önemli. Hatta sınav tüyolarında da sınav soruların altını çizmemeyi öncelikle tavsiye ediyorlar. Sözcükle ve cümlede anlam tasarının kaynakları, çapı çözdüm ve denemelerle hallettim. Şimdi paragrafa geçiyoruz. Paragrafta önce söylemek istediklerim günde minimum 80, 100, 120 civarı kendinizi çok sıkmadan, heder etmeden çözmeye çalışın. Ben Eylül'de başladım günde 100 soruya, sabah erkenden kalkıp önce Türkçeyi hallediyordum. Altını çizmemeye alıştım o süreçte ve sadece yuvarlığa alıyordum soruları. Çok önemli ve tabii ki de süre tutmanın öneminin ne kadar olduğunu söylememe gerek bile yok. Her testte soru sayısına göre sürenizi ayarlayıp çözebilirsiniz ve gerçekten ama gerçekten ben de inanmıyordum ama o süreyi yazıp çözdükten sonra bunun sizi hızlandırdığını ve o sürelerin azaldığını göreceksiniz. Bu da benden size tavsiye. Onun haricinde ilk paragraf kaynağımız Hız ve Renk. Hız ve Renk çok güzel bir kaynak. İçinde teması da çok güzel ve mesela bu testin çözüm süresi 23 dakikadır diyor. Zaten adı üstünde hız ve renk. Hızınızı ölçüyor ve DGS de bu arada 220'de, bilmiyorum bu bir mesaj mı ama DGS ne kadar hızlı olmamız gerektiğini bir hukuka hazırlanan öğrenci olarak siz de biliyorsunuz DGS'de sürenin ne kadar önemli olduğunu ve aslında bir yönden de süre sınavı olduğunu. Bu kitap sizin hızınızı artıracaktır eminim ve çok güzel de soru kalıpları var. Çok tatlı. Başlangıç orta arası bir kitap diyebilirim bunun için. Bir sonraki kaynağımız Bilgi Sarmal. Yeni nesil paragraf soruları gerçekten var içinde. Bu ÖSYM'nin yeni nesil paragraf soruları, bu röportaj tarzında ya da iki tane farklı benzer cümle verip İkisinin karışımını sordukları sorular az çok soru çözen bu piyasaya hakimdir. Ve 20 tane paragraf denemesi var, akıllı kağıtlar var ve tüm ösym sınavları için yapılmış bir kitap aslında. Bu arada ben DGS kaynaklarını, bu sözlüklü anlam vesaire hariç paragrafta da tabii ki de DGS kaynakları çözdüm. Tasarı vitamini çözdüm. Ama genel olarak TYT'den gittim. AYT yazıyor ama AYT de aslında kapsar edebiyattaki paragraf sorularından bahsediyor. Yani bence hukuk öğrencisinin kesinlikle bir sürü paragraf çözmesi gerekiyor ve bu kaynaklar size yetecektir göstereceklerim. Çok değil mi diyeceksiniz ya, Eylül ayından başlarsanız günde 100 soru çözmeye, sınava kadar ben 30 Haziran'da gireyim, kaç soru yapacağını az çok hesaplayabilirsiniz. Bir sürü soru çözmeniz gerekecek. Elimden geldiği kadar çok kaynak göstermeye çalışacağım. Bilgi Sarmalı da orta seviye bir kaynak. Çap'ın az önce birincisini gösterdim. Bu da üçüncüsü. Bu arada bu Muhteşem Üçlü diye bir seri. İkincisi de dil bilgisini içeriyor ama o bizi ilgilendirmiyor DGS öğrencileri olarak. Bu da paragraf ve konu testlerini içeriyor. Çok kısa konu testleri var ve paragraf denemeleri var içinde. 30 x 20 şeklinde çok çok etkili bir kaynak. Ve tabii bu gösterdiklerim ve göstereceklerimin çoğunun çözümleri var. Online olarak. Yani sadece 9-6'da gördüm. Elleriyle bile yazmışlar bazıları. Çözümlü video yapamazlar bile. Yani teknoloji gelişti arkadaşlar. Artık böyle hoca peşinde koşma tabii ki de hala var ama bazen onu izlemeniz bile yetmiyor. Hocanın size açıklaması gerekiyor. Ama onun haricinde hepsinin çözümleri var ki tamamı video çözümlü olarak yazmış. Artık tüm kaynaklar bunu yapıyor. Çünkü bu piyasa rekabet, birbirleriyle deli gibi yarışıyorlar. Bu da tabii ki de bizlere yarıyor. Bir sonraki tabii ki de sınav hazırlanan birçok öğrencinin de başvurduğu kara kutu aslında. Ama burada paragraf için Türkçenin kara kutusunu öneriyorum. Ki burada yazmış zaten KPSS, DGS, ALS, YGS, lys şu an AYT, tyt oldu. EKPSS kurum sınavları. Son kaç yıl olduğunu hatırlamıyorum. 1966'dan 2018 arası soruları içeriyor. Kesinlikle önerdiğim bir kaynak. ösym zihniyetini, mantığını anlamak için kesinlikle kesinlikle çözülmesi gerekiyor. Ve ben lisede Altın Anahtar diye bir kaynak kullanıyordum. Edebiyatta çok çok da işime yaradı. Edebiyatı çok iyi öğrendim. Onun şöyle 500 paragraf sorulu kitabını buldum. Ve çok değişik bir kitap. Eminim size çok şey katacaktır. İçinde 500 tane özel seçilmiş soru var. Ben yine tabii ki de kaç doğru kaç yanlış vesaire yazarak çözdüm. 20 soru, 15 soru şeklinde böyle testleri var ve sorular gerçekten çok iyi seçilmiş. Altın sorular diye geçiyor. Bence artık ortadan zora geçiyoruz bu kaynakla. Bence bulursanız çözmeniz gereken bir kaynak. Bir hukuk için hazırlanan eşit ağırlıkçı olarak. Ve bir sonraki kaynağımız Pegem'in Ezber Bozanı. Bu kitap bana en çok şey katan kitaplardan birisi. Özellikle Türkçe'de. 1730 tane özenle seçilmiş soru var. Teması da çok tatlı. Kesinlikle süre tutarak, heba etmeden, doğrunuzu yanlışınızı yazarak ve çözümlerini, bunun bu arada çözümü yok Evet, bunun çözümü yoktu. Hocalarınıza sorarak veya öğrenerek ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok önemli bir kaynak. Artık zora geçiyoruz. Bu zor, yani 10 üzerinden zorluğu 7 diyebilirim size. Kesinlikle kesinlikle sayısalcılar için de olabilir. Kesinlikle çözmeniz gereken bir kitap. Şu an reklam almış gibi oldum ama asla değil arkadaşlar. Bu kitap bana çok şey kattı gerçekten ve sonlara sakladığım kitaptı. Son olarak da Limit Yayınları, zorluk seviyesi 10 üzerinden 8,5, sizi biraz illet edebilir, üzebilir sınava doğru. En erken Mart'ta başlamanız gereken bir kitap. Mayıs'ı bile var bu kitabın, sona saklamanız gereken bir kitap. Yani benim son kaynağım buydu böyle kitap olarak Türkçe'de. Paragraf olarak ayrıca. İçinde böyle şeyleri anlatıyor. Mesela 2017 YGS'nin bir sorusu bunun Sabit Fikir, görüyor musunuz bilmiyorum. Sabit Fikir dergisinden alındığı, yani alındığı kaynakları gösteriyor ve bu dergilerden vesaire ve Limit'in kendi soru havuzundan sorular hazırlanmış. Ve burada ideal çözüm süresi, çözdüğünüz süre, yanlış sayınız ve barkoddan da tabii ki de çözümlerine bakabiliyorsunuz. Çok çok güzel bir kitap, çok tatlı bir kitap. Limit'in zaten ben temalarını çok beğeniyorum. Bu kitabı da elinizin altında bulundurmanız ve zor olarak, yani zor seviye olarak kesinlikle çözmeniz, derece oynayan arkadaşlar zaten Limit'i elinden bir geçirmeli. Kesinlikle önerdiğim bir kitap. Bunlar haricinde şimdi gelirsek son zamanlarda ne yapacağınızı, tabii ki de çıkmış soru çözeceksiniz. Bunu ALES ve DGS kaynaklarından ama son 10 yıl olacak şekilde ösym zihniyetinden çok uzaklaşmadan yapmanız lazım. Son 10 yılın DGS, ALES ve benzeri sınavların tüm çıkmışlarını, Türkçe partlarını çıkartıp çözün arkadaşlar. Ve dediğim gibi günde en az 100 soru, yani bir 200'e, ilk 200'e girmek istiyorum falan diyorsanız zaten kesinlikle bunu yapmanız lazım. Benim bazen 100 soru çözüp sabahın erkeninde akademiye gidip Türkçe dersinde de hocanın deneme verip 80 soru üzerine çözdüğüm günler oldu. Ama hiç gocunmadım, çözdüm ve çok çok da faydasını gördüm. Onun haricinde sözel mantıkla da önerebileceğim YouTube kanalında, yani YouTube'da Aker Kartel var. İyi anlatıyor sözel mantığı. Çok çok beğenerek dinlemiştim ve bir defa izlemem yetti. Sözel mantıkta bir klişe vardır, bisiklet sürmek gibi. Bir kere öğrenince unutmazsınız. Gerçekten öyle arkadaşlar. Ona da en erken Ocak'ta başlamanız lazım. Günde en az bir tane ki sonlara doğru denemeleriniz seri haline gelince artık her denemenin içinde iki tane, ya toplam 2 soru ama alt sorularıyla 8 soruya tekabül ediyor. Çözmeye başlayınca artık denemelerde yeterli hale gelecektir. Sözel mantıkta çok önerebileceğim kaynak yok ama tasarı kaynaklarından çözdüm ve denemelerle telafi ettim. Bu kadar yani Türkçe'de önerebileceklerim gerçekten bunları yaparsanız çok çok iyi netlere ulaşacağınıza teminat verebilirim. Şimdi gelelim genellikle daha çok merak edilen kısmı matematiğe tabii ki de. Bu arada benim matematikte de ayrıyeten bir programım vardı. Turlama tekniği az çok şeyde de bahsetmiştim. Bunu şimdi bu videoyu kaynak olarak belirledim. Daha fazla sıkmak istemiyorum ki uzun olacak video eminim. İsterseniz programımı, o çizelgeyi tam olarak ayrıntılı size anlatırım. Çünkü birkaç program tarzım var. Her hafta konu çalışma vesaire. Bunu da yorumlarda tekrar belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi hemen sizi sıkmadan matematiğe geçiyorum.
Benim matematikte her hafta yeni konuya başladığımı ilk videoda da bahsetmiştim. 3 kolay, 3 orta ve 3 zor olarak 3'er kitap belirlemiştim. 3 kolay olarak belirledim. Ben her pazartesi konuyu çalışıyordum ve Birey A, antrenmanlarla matematik 2 ve tasarı vitaminler hemen o gün, hatta konuyu çalışıp akşamına o konu neyse bu saydım ki yanında da yazacağım. 3 kaynaktan hemen bitiriyordum. En geç ertesi gün akşama kadar bitiyordu. Onun haricinde 3 orta olarak da uzman kariyer, Murat Yayınları ve Lider Yayınlarından orta seviye olarak da bitiriyordum. Bu da en geç perşembeye kadar kendime hedef koyuyordum. Perşembeye kadar bitmesi gerekiyordu. Bazı kolay konularda bu daha erken günlerde de bitebiliyordu. Ki bunun yanında turladığım kitaplar da vardı. Yani sürecin ciddiyetini ve ne kadar çok çalıştığımı az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. 3 soru olarak da Yargı VIP, Çap Yayınları ve Final. Çap ve Final TYT, Yargıda DGS kaynağı. Zaten tekrar hazırlanan ve az çok piyasayı bilen bilir. 3 soru olarak da bunları tekrar yana yazacağım bunları ki çapı birazdan göstereceğim. Bunları çözüyordum ve ben her hafta bunları böyle 3 kolay, 3 orta, 3 zor olarak elimde döndürüyordum. Onun haricinde akademide dersler, hocaların verdiği testler ve rehberlikçimle yaptığım kitap turlama. Yani cidden çok yoğun bir süreçte akademide belli bir zaman sonra konular tekrar baştan test şeklinde başladı. Ocak gibi falan en baştan düşünün. Ama diğeri de devam ediyor. Müthiş yoğun bir süreçti ama ben boştum, şansım oydu. Siz de elinizden geldiği kadar kendinize zaman yaratıp böyle bir program taslak yaparsınız. Eminim başarıya ulaşacaksınızdır. Dediğim gibi sadece programı anlatmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şimdi kaynak önerimine başlıyorum. İlkin olarak ben sıfır matematiğe de gittim akademide. Yani DGS kaynakları, tasarı vitamin olur. Yani tasarı vitaminin ilk konuları bir önceki yılını çözdüm ben 2018'de, 2019'da yeni sorular gelmişti. 2020'de de olmuştur. Şimdi 21'de de daha yeni sorular gelecektir. Onun haricinde DGS kaynakları vesaire ama ben matematiği de ağırlıklı olarak TYT'den çalıştım. İlk önereceğim size kolay ve orta arası diyebileceğim 9-6 yayınları. 9-6 gerçekten cebir ağırlıklı bir yayın. Görebiliyorsunuzdur belki şöyle full cebir aslında. Ama cebir matematiğin iskeletidir. Ne kadar yeni nesilde kalsa da ki DGS'de 2019'da da bayağı bir cebir geldi gelmedi diyemem. Yeni nesilde vardı ama cebir hala devam ediyor. Yani formunu koruyor diyebilirim. 9-6 başlangıç olarak özellikle ikinci yıl ya da üçüncü yılın hazırlananlar için kesinlikle çok çok iyi bir kaynak. Ve tabii ki kolay kaynaklar arasında Antrenman Yayıncılığın ikinci kitabı. Bu benim işte konu çalıştıktan sonra elimde döndürdüğüm kitaptı. Yani kolay denebilir. 10 üzerinden 3 veririm buna. En fazla zorluk derecesi. Bence 2-3 arası gidip geliyor. Kesinlikle ilk başlayanların da elinde döndürmesi gereken bir kitap. En azından hız kazanmak için Antrenman Yayıncılık çok çok faydalı bir kitap olabilir sizin için. Ve gelelim orta seviyenin benim ilk çözdüğüm kaynaklarına. Bunlar bu arada şu an verdiklerim elimde turladığım kaynakları. O 3 kolay, 3 orta, 3 soru haricinde. Çapın sayılar biri. Bunların hepsinin çözümleri var arkadaşlar. Hiç korkmayın. Ve böyle şu şekilde barkodları var. Ve teması çok çok güzel. Başta küçük bir konu anlatım da yapıyor Çap. Çap'ın bu biri Bu da ikisi. Birinde sayılar birden başlıyor. İkincisinde de gerçek sayılar, mutlak değer, üslü, köklü, denklemler, eşitsizlikler. Problemlere birazdan geleceğim. Bunlar cebir olarak aslında biraz daha çok. Çap yayınlarını da kesinlikle öneriyorum. Elinizde dönmesi gereken bir kaynak ve orta seviye olarak bunu sınıflandırabilirim. Çaptan sonra hız ve renk Türkçesini de çok beğenmiştim. Matematiği de aynı şekilde. Bunun güzel yanı mavi test, kırmızı test olarak ayırmış şu şekilde ve son en zoru hız testleri olarak da turuncu hız testi. Seviye seviye gidiyor her konuda böyle ve size önereceğim arkadaşlar, özellikle turlama tekniğinde bunu ayrıyeten belirteceğim. Ben böyle her testte hiç üşenmeden, mesela sayılarda 5 test varmış. İkisini çözmüşüm, 3 kalmış ve çize çize gidiyordum. Bunun haricinde orta seviyenin aslında başlangıcı şu an elimde yok maalesef. 3, 4, 5 yayınları. Arkadaşlar kitap şu an elimde değil maalesef. Fotoğrafını koymaya çalışacağım. Benim en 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 beğendiğim kaynaklardan birisi. Her testte klasik sorular, ösym tadında sorular ve orijinal made by 345 diye yazmışlar. Kendi soruları. 3-4-5 yayınları kesinlikle hangi seviye olursanız olun her seviyeye hitap eden ve elinizde olması gereken bir kaynak. Reklam değil arkadaşlar bu kesinlikle. Yani reklam olsa şu an kitap elimde olur zaten. Öyle reklam yapmam gerekir. 3-4-5'in Türkçesine de bakın derim zamanınız olursa. Ama matematiği kesinlikle ama kesinlikle çözmeniz gereken bir kitap. 3-4-5'i çok öneriyorum. Orta seviye olarak alınabilir. Onun haricinde tyt Matematik Soru Bankası olarak yine hocalara geldiğin aslında bu kaynak. 3D yayınları. Bu kitapta çok güzel çok güzel yeni nesil sorular barındırıyor içinde. Belki şu an görebiliyorsunuzdur grafikli, şekilli sorular vesaire. ÖSYM'ye çok benzeyen bir formatı var. Ve hocalara geldik işbirliği ile hocalara geldikteki Vural Hoca sağ olsun, onu da çok izledim. Bu arada arkadaşlar matematikte ben her hafta pazartesi günü konu çalışıyordum dedim size. Onlarda da Şenol Hoca zaten çoğu bilir. Hocalara geldik. Tonguç Akademi ve benim hocam da Deniz Atalay Hoca vardı. Ve çok çok özellikle Deniz Hoca çok güzel soru kalıpları gösterdi. Vural Hoca da çok iyi anlatıyor. Çok kaynaktan gitmek kafamı karıştırır diyorsanız Deniz Hoca direkt DGS odaklı. Vural Hoca genel anlatıyor ama tyt aslında playlistin adı. Hangisi size hitap ediyorsa, kimisi Şenol Hoca'yı seviyor. Şenol Hoca zaten bu piyasada çok eskiden beri olan bir hoca. Çoğu da bilir. Her pazartesi akademideki ders anlatımları hariç bu yaptıklarım. Onları da buradan söylemiş olayım. Onları da yazacağım zaten yana. Bu kitabı da kesinlikle tavsiye ediyorum orta seviye olarak. Ve gelelim Okyanus Yayınları. Evet arkadaşlar, benim illet, kabusum. Yani çok çok değişik bir soruya 4 farklı tekniği aynı anda uygulayıp cevabı bulduğum bir kitap. Çok deli bir kitap, artık zora geçiyoruz. Okyanus Yayınları'nın bu 3. seviyesi tyt.
Ve tabii bundan sonra bir de Master var. Bu dördüncü seviyesi. Tüm yeni tarz, yani büyük bir kısmı aslında sayısal mantık da içeren birazcık yeni nesil soruları kapsayan bir kaynak. Bence dereceye oynamak istiyorsanız Okyanus Yayınları'nıza bakın derim ben. Ondan sonra benim korktuğum ama çok severek çözdüğüm ve keyif aldığım Karekök Yayınları. Benim çok hoşuma gidiyor. Neden bilmiyorum. Renkleri, teması vesaire. Çok severek çözdüğüm ve bitirdiğim bir kaynak. Zor olarak nitelendirebileceğim zorluğu 10 üzerinden 7. Ama çok çok güzel. Karekök'ü zaten paragraflarda da çözmüştüm. tyt matematiğine de kesinlikle bakın derim. Ki akıllı tahta uyumu var, bilmiyorum <laughs> işinize yarar mı? Ama kare kod uygulaması var ve tümünün çözümleri var. Çok çok güzel bir kaynak. Kesinlikle öneriyorum. Ve son olarak önerebileceğim kaynak matematikte problem hariç Limit Yayınları'nın Türkçesini de gösterdim zaten. Yine video çözümlü yeni nesil sorular. Bu da akıllı tahta uyumluymuş. Çok güzel bir kaynak bu da. Teması yine güzel, Türkçesi gibi. Kare kodları var ve severek bitirdiğim, çözdüğüm bir kitap. Bunu da kesinlikle öneriyorum. Bu da bir derece öğrencisinin elinden geçmesi gereken bir kitap. Bunların zamanları arkadaşlar Nisan, Mayıs, yani sınava az kala elinizde çözeceğiniz zor kaynaklar şu an önerdiklerim. Ve gelelim en çok merak edilen şeylerden birisi problemler. Arkadaşlar problemleri akademiler vesaire genelde Ocak gibi başlar. Aralıkta falan artık denklem çözme biter. Problemlere giriş yapılır. Ben de Ocak'ta başladım. Gerçekten çok çok iyi değildim ve çok üzerine düşüp geliştirdiğim bir alan problemler. Denemelerle de bunu tam artık bir kıvama getirdiğim bir alan. Şimdi problemlerde antrenman yayıncılık genellikle kolay olarak bilinir ama hiç problem değil kitabı. Size şunu söyleyebilirim. Sizi en en ama en çok geliştirecek kitaplardan birisi. Aldığıma hiç pişman olmadım ve iyi ki alıp çözmüşüm dediğim bir kitap. Şöyle bir tasarımı var. İçinde sayı ve kesir problemlerinin tüm mesela en az en çok soruları, fire verme muhabbeti, bilet kuyruğu, yaş problemleri, hız, yüzde ve rutin olmayan problemler şeklinde problemleri var. Hepsini artı koyarak ilerlemiştim. Hız problemlerini dairesel yolda hareket, ortalama hız, tren tünel soruları tek tek böyle ayıklamış arkadaşlar ve çok güzel soru kalıpları var. Yeni nesil sorular da var içinde. Şu kitabı kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle çözmeniz gereken bir kitap. Yani seviyeniz ne olursa, kolaysa öğrenmek için, zorsa pekiştirmek için kesinlikle her denemede karşılaşacağınız problem soru tiplerini içeren bir kitap. Çok çok baş tacı ettiğim kitaplardan da benim o süreçte. Altının problemleri var. Yine aynı mantık, biraz daha cebir ağırlıklı klasik sorular, el hızlandırma, soruları tanıma açısından bu kitabı da kesinlikle çözebilirsiniz. Çok severek çözmüştüm. Bunu da öneriyorum size. Kolay orta arası bir kaynak aslında 9-6. Genel olarak böyle bir kaynak. Biraz daha orta zor arasına doğru Çap'ın problemleri. Çap'ın da çok güzel bir teması var yine problemleri gibi. Yani çok güzel tiyolar veriyor başta konuyu tanıma açısından. Ve güzel soru kalıpları da var. Yeni nesil soruları da var.
Yani çok çok iyi ve tabii ki de çözümlü. Kare kodlarını okutup çözebilirsiniz ya da kendi sitesinden de ulaşabilirsiniz. Çapta problem konusunda çok çok iyi bir kaynak ve size çok yardımcı olabilecek bir kaynak. Ve zor olarak problemlerde önereceğim rutin olmayan problemler zaten adı üstünde Karekök'ün yine tyt kitabı. İçinde rutin olmayan çok güzel sorular var ve çok güzel çözümleri de var. Mesela şöyle çözdünüz, bitirdiniz. Sonra mesela birinci bölüm çözümler, sayı ve işlem becerisi problemleri başlığın adı. Bakın bunlar çözümleri tek tek açıklayarak çözmüşler. Onun haricinde tabii ki de hocalarınıza da sorabilirsiniz bu çözümler yetmezse. Ama gayet iyi ve açıklayıcı çözümler. Ama dediğim gibi rutin olmayanlar, yani yeni nesile kaydığı için birazcık zorlayabilecek bir kitap. Birazcık değil, zorlar arkadaşlar bu arada. Şu an yani birazcık da demeyeyim. Çünkü orta seviye bir insan çok rahat zorlanabilir. 10 üzerinden 8 veriyorum bunun zorluğuna. Ama problem çözme becerisini geliştirebilecek en güzel kitaplardan birisi. TYT'yi almış ama tyt, ALES, DGS ve KPSS içinde geçerli. Bu kitabı da yine böyle Nisan, Mayıs gibi elinizde döndürmeniz gerekiyor ve benim yine baş tacı ettiğim kitaplardan birisi. Bunlar dahilinde sayısal mantık içinde Çap'ın Akıl Oyunları diye bir kitabı var. Benim çok hoşuma giderek çözdüğüm. Böyle çok değişik tatlı soruları içeren ama zor soruları da içeren bir kaynak. Çok güzel sorular var içinde. Şu mesela soruyu şu an hatırladım, çok uğraşmıştık. Hocama sormuştum. Çok güzel bir kitap. Teması çok güzel. Çözümleri de var. Yani çözümü anlamamıştım. Bakın hocayla tartışmıştım. Anlamadığınız olabilir gayet. Yani durdurup çözüm izlerken hocam burayı anlamadım diyemiyorsunuz tabii ki de. Bu kitabı da kesinlikle öneriyorum. Bir eşit ağırlık ya da sayısal öğrencisinin kesinlikle çözmesi gereken bir kitap. Adı üstünde akıl oyunları ve sayısal mantığı çok çok güzel pekiştiren bir kitap. Tabii bunlar haricinde akademinin verdiği kaynaklar oldu, PDF'ler oldu, bir sürü test ve deneme de çözdüm. Ama kaynak olarak turladığım kitaplar bunlar. O 3 kolay, 3 orta ve 3 zoru da zaten başta verdim ki bunlar size yeter de artar, bir dereceye girmenize yardımcı olabilecek kaynaklar. Bu arada sayısal mantıkta, sözel mantıkta aynı zamanda en geç ocağın başında başlayacağınız bir alan. Testlerin arasında olur, yeni nesil sorularla birlikte harmanlanmış olur. Onda önerebileceğim bir kaynak yok ama günde bir tane en az bir sayısal mantık çözerseniz çok çok etkisi olacağından eminim. Denemeleri de bu videoya koymayacağım çünkü bu video çok uzun oldu ve deneme önemli bir alan. Denemeyi ayrı bir video yapacağım. Ayrıyeten başka talepleriniz olursa da belirtirseniz sevinirim. Denemeleri ve sınav tüyolarını farklı videolarda anlatacağım ve birkaç video fikrim daha var. Bu bir playlist olacak DGS için. Neymiş ya bu sınav deyip açıp YouTube'da bakacak olanlara yol gösterici olacak bir playlist olacak. Umarım faydalı olur. Umarım sizi sıkmamışımdır. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Kitapları göstermeye çalıştım. Gösteremediklerimi de yazarsanız çıkar zaten ki Yargı VIP, Lider, Murat, Uzman Kariyer bunlar stabil kitaplar. 3-4-5'in fotoğrafını koyacağım oraya. Onu kesinlikle görmenizi ve almanızı istiyorum.
Çok çok önemli dediklerimi almaya özen gösterin ve umarım başarıya ulaşırsınız. Bu turlama tekniğini ve konu çalışmayı, haftaları falan filan ayrı videoda anlatabilirim. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, yorumlarda belirtirseniz ona göre ben de bir harita çizerim ve o şekilde anlatırım size. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepsi benim için çok değerli. Farklı videolarda ve içeriklerde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya başlayan arkadaşlara da kolay gelsin diyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.